Başlamak için mükemmel zamanı bekleme. Birçoğumuz hayal kurarız. Kendi işimizi kurmak, sınavı geçmek, sağlıklı yaşamak, dünyayı gezmek, daha iyi bir insan olmak isteriz. Ama çoğu zaman bunları gerçekleştirmeye başlamayız. Neden? Çünkü kafamızda hep aynı cümle dönüp durur. Daha hazır değilim, şartlar uygun değil, yarın başlarım. Ama sana acı gerçeği söyleyeyim. Mükemmel zaman diye bir şey yok. Ne hayatın akışı yavaşlayacak ne de dünya senin hazır olmanı bekleyecek. Ya bugün başlarsın ya da bir yıl sonra yine aynı yerden keşke başlasaydım dersin. Şunu hatırla. En büyük farkı yaratan şey yetenek değil, motivasyon değil, hatta zeka bile değil. Farkı yaratan şey devam etme kararlılığıdır. Başladığında hiçbir şey bilmiyor olabilirsin, hatalar yapabilirsin. Ama her hatada biraz daha öğrenirsin. Her düşüşte biraz daha güçlenirsin. Büyük hayalleri olan insanlar genelde bir konuda çok başarılı değillerdir. Beklemek. Çünkü bilirler ki bekledikçe hayaller solar, heyecan soğur, motivasyon kaybolur. Bak etrafına. Başarılı olanların çoğu senin gibi sıradan insanlardı. Hiçbiri süper kahraman değildi. Ama ortak noktaları şuydu. Vazgeçmediler. Denemeye devam ettiler. Korktular ama korkularının peşinden gittiler. Şimdi sana soruyorum. Hayalini gerçekleştirmek için ne bekliyorsun? Bir gün daha mı geçmesini? Daha mükemmel hissetmeyi mi? Yoksa herkesin seni alkışladığı günü mü? Hiçbiri gelmeyecek. Çünkü başlamak için ihtiyacın olan tek şey şu anda senin elinde. Kendin, senin kararın, senin azmin, senin adımın. Küçük başla. Kimse senden bir anda dev adımlar atmanı beklemiyor. Bir sayfa oku, bir kelime yaz, beş dakika yürü, bir kişiye fikrini anlat. Bunlar küçük görünebilir ama seni bambaşka bir hayata götürecek zincirin ilk halkası olabilir. Kendine şu soruyu sor. beş yıl sonra nerede olmak istiyorum? Ve ardından şu soruyu. Bu hedefe ulaşmak için bugün ne yapabilirim? Unutma, zaman geçiyor. Bugün yapmadığın her şey gelecekte sana pişmanlık olarak dönebilir. Ama bugün attığın her küçük adım gelecekte sana teşekkür edecek biri yaratır. Gelecekteki sen, korkuların olacak, şüphelerin olacak. Bazen her şey üstüne gelecek. Ama o anlarda şunu hatırla, sen bu dünyaya boşuna gelmedin.